Merhaba, benim ismim Ali Çınar Bayrakdar. Alemdağ Ortaokul 5. sınıf öğrencisiyim. Küçük Karabalık Projesi'nin kaptanıyım. TEKNOFEST'te İnsanlık Yararına Teknoloji Yarışması alanından katılıyorum. Sınıfımdan iki arkadaşımla birlikte Küçük Karabalığı oluşturmaktayız. Bunlar Elif Ebrar ve Hasine Hatunoğlu'dur. Öğretmenimiz Salih Avur da bize danışmanlık yapmaktadır. Kayıp kaçırılma durumunda, afet durumunda veya kadına şiddet durumunda kişinin telefonuna ulaşamaması durumunda bedeninde hep asılı bir bileklik olan Konum Tak projesini bulduk. Bildiğimiz üzere Türkiye, yani ülkemiz deprem kuşağı içerisindedir. Deprem altında kalan bir birey telefonu olmadan bu cihaz veya bileklik veya yüzükle ailesi veya polise ulaşabilmektedir. Projemiz ayrıca konum da gönderebilmektedir. Bastığı anda o şeyi aramak ayrıcalığında konum da gönderebilmektedir. O andaki noktası noktasına konum gönderir ve polis ve ailesi ona rahatça ulaşabilir. Bu konum takta kişinin kendi vücuduna asılı bilekliği var ve o bilekliğin bir tane kapak bölümü oluyor. Afette üzerine düşen kaya parçaları falan onu parçalamıyor. İki tane tuş bulunuyor. Mavi tuş polisi arıyor. Yalnız polisi böyle kandırma durumu olmasın diye yılda bir kez kullanım hakkı var polisi aramada. Ailesini arama durumunda full var. Ailesini arama durumu her zaman geçerlidir.
Merhaba, ben Saliha Oğur, Küçük Karabalık takımının danışmanı olarak görev yapmaktayım.
Merhaba, benim ismim Elif Ebrar Asan. Küçük Karabalık Projesi'nin görsel tasarım uzmanıyım. Küçük Karabalık Projesi'ndeki görsel tasarımlarını ben yapıyorum.
Merhaba, ben Asil Hatunoğlu. Küçük Karabalık Projesi'nin yazılımcısıyım. Bu projedeki yazılımları ben yaparım.